Tamam.
Ersin Sezer, Almanya'da aslında galibiyet çok yakındı. Son dakikada, son dakikalarda kaçan penaltı ve bir birlik eşitlikle bitti. Alman basınına bakıyoruz her yere. Mesut Özil'den tutalım da birçok detay var ama ben hemen size bırakayım sözü. Sizin notlarınızda ne var?
E şöyle, tabii ki Mesut Özil'in Almanya'ya geri dönmesi bayağı ses getirdi ve Mesut Özil'in aslında premieri gibi bir olaydı bu. Milli takım bıraktıktan sonra Alman basında çok iyi haberlerle yer almayan Mesut Özil yeniden manşetlerde bu sefer attığı golle yer aldı. Frankfurt taraftarının gereksiz tepkilerine de maruz kaldı aslında bu maç özelinde ama maçı Mesut Özil özelinden ayırırsak Fenerbahçe'nin maça çok iyi başladığından bahsetmemiz gerekiyor. Fenerbahçe Bundesliga'nın e, temel taşı olan takımlardan birine karşı, üst seviye takımlarından birine karşı Almanya'da maça üstünlüğünü koyarak başlaması aslında iyi sinyaller verdi. Ama ilk yarının sonlarında yediği Lammers'in ayağından kontra atak golü, bir korner dönüşü gol Fenerbahçe adına beraberlikle ikinci devrenin başlaması ve ikinci devrede iki takımın da oyundan birer tık düşmesini sağladı. Fenerbahçe yine maçı kazanacak pozisyonlara girdi aslında ama son dakikada Pelkas'ın ayağından maalesef kaçan penaltı, sonrasında Berisha'nın vuruşu buna engel oldu. Maç özelinde kısa kısa baktığımızda Fenerbahçe'nin bence dün geceye damga vuran istatistiği Opta'nın istatistiğiydi. UEFA Avrupa Ligi gruplarında en fazla gol beklentisi yaratan takımdı iki seksen bir ile Fenerbahçe ve bunu Almanya'da Eintracht Frankfurt deplasmanında yapıyorsunuz. Bu pek kolay bir iş değil. Fenerbahçe Avrupa Ligi gruplarını da önemsediğini, özellikle Vitor Pereira'nın Braga faciası sonrası hala Avrupa'da da gözünün olduğunu bizlere sergileten bir oyun vardı bence Fenerbahçe adına. Tabii ki isimler özeline de gelebiliriz ama savunma anlamında Kim, Szalai ve Tisserand'ın yok da Serdar Aziz'in elinden geldiğince üstün bir performans sergilediklerini, Vitor Pereira'nın genellikle offside taktiği kullandığını ve birçok kez Eintracht Frankfurt hücumcularını bu taktiğe e, maruz bıraktığını, bu e, tuzağa düşürdüğünü görüyoruz aslında. Öteki tarafta takım oyununa katkısı Vitor Pereira'nın bence dikkat çekiciydi. Özellikle penaltı pozisyonunda izleyenlerin aklında kalmıştır. Tüm yedek kulübesinin kenetlenmesi, takımın birlikteliği açısından Vitor Pereira'nın hem maç önü hem maç sonu açıklamaları bence Fenerbahçe'nin iyi yolda olduğunu gösteriyor. Bir parantezde mutlaka Eintracht Frankfurt tarafını açmak lazım. Gerek kaptanları Hinteregger olsun, direkt e, e, gerek ön, ön liberoları Jakic olsun, oyunu sık sık germeye çalıştılar. Maçın sonlarında Osayi'yi de aslında buna çekmeyi başardılar kendi tuzaklarına. Ama Fenerbahçe sahada bence çok sakin de kalmayı başardı ve kağıt üstünde Almanya'da bir puan çok iyi ama Fenerbahçe taraftarı Almanya'da kaçan üç puana üzülüyorsa bence Fenerbahçe büyük resimde iyi yolda gibi gözüküyor diyebilirim.
Ee, Ersin Sezer, Vitor Pereira'nın sistemini konuşalım bir de. üç dört üç sistemi artık oturdu mu Fenerbahçe için?
Ya bu sistemin en önemli e, aslında işleyenleri kanat bekleri. Fenerbahçe kanat beke takviye yapmadı ama Vitor Pereira Ferdi ve Osayi'den hayalindeki bekleri çıkarmaya çalışıyor. Ben kendi adıma sezon başında bu kadar kısa sürede bu kadar ileriye götürebileceğini Ferdi ve Osayi'yi kendi adıma beklemiyordum. Ferdi'den biz ilk atılımı gördük. Özellikle Altay maçında Ferdi'nin bireysel performansıyla kazanılan bir maç da söz konusuydu. Ama son iki maçta Osayi'den biz performans görüyoruz. Sivasspor maçı özelinde zaten e, seviyeyi üste taşıyan Osayi, Eintracht Frankfurt karşısında da bence sürükleyici etkenlerden biriydi. Ama bu sistemde onların e, Fenerbahçe'nin sakatlık sarmalına girdiğinde Fenerbahçe'nin vereceği tepki bu sistemin aslında panzehiri olacak. Yine üçlü savunmada mesela Tisserand'ın yokluğunda Serdar Aziz'i koyabildiniz ama kim Salah'ı Serdar Aziz üçlüsünden birine bir şey olduğunda Fenerbahçe'nin orada kimi düşüneceği yine bu sistemin açığı olabilme ihtimali olan bir durum. Hücum hattında Fenerbahçe'nin alternatifleri bol. Valencia, Berisha forvet hattında yine Mesut, Pelkas, Rossi, Muhammed, İrfan Can gibi isimler var. Her ne kadar İrfan Can iki ay sahalardan uzak kalacak ol-, olsa da ama bu sistemin ana dişlisi bence ne kadar az sakatlık verirseniz Vitor Pereira'nın elinde ne kadar A kadroyla e, kafasındaki on bir ile sahaya çıkarsa o kadar başarılı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Avrupa'da alternatif çok. Bir de Türkiye Ligi'ni konuşalım sizinle. Önümüzdeki haftada, yani bu beşinci haftada Medipol Başakşehir'in konuğu olacak Fenerbahçe.
<laughs>
Bu mücadeleyle ilgili bir birlik beraberlik sonrasında öngörünüz nasıl peki?
E, Fenerbahçe milli aradan sonra Sivas beraberliğiyle döndü. Şimdi e, Başakşehir maçı özelinde de Başakşehir'in de ligde kötü bir gidişatı var. İlk e, dört maçta puan alamadı. Sahadan puanla ayrılamadı Başakşehir. altı gol yediler, iki gol attılar ve e, aslında yeni transferleri de takıma daha yeni oturuyor. O, Okaka ilk maçına geçen hafta çıktı. Aykut Kocaman da sistemi değiştirmek yerine oyuncuları değiştirerek skor üretmeye çalışıyor. Bu arada dört maç kaybetti ama bu dört maçın üçünde gol beklentisi daha yüksek olan taraftı Başakşehir. Yani belli ki oyuncu özelinde bir eleştiriden bahsedebiliriz o tarafta. Oyuncu formsuzluğundan söz, söz edebiliriz. Bunda da birinci etken merkez santrforundan beklenen gol katkısını alamaması. İkinci alternatif de mesela Chadli çok e, bence üst seviye oyuncusu şu an Başakşehir kadrosunda. Ancak geçtiğimiz maç kadroda yerini alabildi. E, sonradan oyuna girdi. Chadli döndüğünde yeniden ilk on bir oyuncusu olduğunda, Okaka takıma alıştığında bence Başakşehir takımı tehlike yaratabilecek. Şu an dört maçta sıfır puan alabilecek bir seviyede bir takım değil. Burada e, Fenerbahçe özelinde Okaka'nın e, duvar olacağı pozisyonlar maçın belirleyicisi olacak. Yine Fenerbahçe özelinde savunmada yerleşim planının Başakşehir'de tam oturmadığını görüyoruz. Özellikle Duarte Ravel ikilisiyle çıkıyorlardı. Son maçta Endeyaş Miye'yi Duarte'nin yanına çekti Aykut Kocaman. Bu yerleşim planında Fenerbahçe'nin bulabileceği pozisyonlar aslında Başakşehir Fenerbahçe maçının skorunu bence belirleyecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tüm değerlendirmeler için.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. Ersin Sezer bizimle birlikteydi sevgili izleyenler.